Kes ulan. Ben.
Ben neredeyim? Beni takip etsene.
Mikrofonu kapat.
Kapat mikrofonu.
Saniye Bey. Mikrofonu kapat. Abi şey.
O zaman oyunu başarılı.
Kronos.
Oğlum kapatsana mikrofonu.
Mikrofonu kapatsana.
Hasta mısınız lan siz?
Kes ulan sesini.
Sen kes olur.
<laughs>
Abi kırmızı gözümün önünde öldürdü.
Saniye Bey elektrik odasında önünde kesti ve şu anda hemen çığlık çığlığa.
Bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika. Kırmızı görev olarak ne yaptın abi?
Görev olarak ilk önce admin key'in yaptım, admin room'a gidip ardından storage room'a gittim. İlk önce Saniye Bey odayı kilitledi zaten. Bir susun.
Kanka herkes konuştuğu için biz
Bir dakika abi ben de reportladım. Ben söyleyebilir miyim? Ya birisi köpek gibi nefes alıyor. Kim o?
Mal Kronos abi.
Abi bak bir şey diyorum. Boxer gözümün önünde öldürdü ve ben reportladım abi. Gözümün önünde öldürdü. Bunu diyorum yani asın abi.
Bir de...
Ben oyunu veriyorum.
Abi Command. Bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Ne yaptın görev olarak?
Bir dakika, ilk önce beni suçladığını bir ilk önce şu önümde kesen arkadaşa.
Öldürdün abi.
Abi bak.
Abi bu
bak saniyenin kanıtı Yani, sen ne yaptığını söyle, tek tek konuşun.
tilt oluyorum şu anda.
Ne yaptığını söyle abi kırmızı. Görev.
İlk önce admin room'a gittim. Admin key'ini yaptım. Sonra çıktım. Storage'a indim. Storage'da
bir şey diyeyim mi?
Kitledi zaten. Saniye Bey kitledi yüksek ihtimal. Sonra ama kill cooldown'un olduğunu unuttu herhalde. Ya bir sus sus sus.
Abicim sözünü.
Allah Allah bir sus.
Bölme sözünü ya.
Storage room'a gittim, zaten kapılar kilitlendi, onunla kaldım. Yüksek ihtimal kill cooldown'un olduğunu unuttu. Sonra ben oradan benzin doldurdum. Sonra elektrik odasına gittim. Elektrik odasında koyu yeşil vardı. Tam girdiğim anda içeri kesti onu. Report'a basamadan zaten direkt kendisi de report'u yapıştırdı.
Abi bir dakika, ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Mavi bu arada.
Bir şey diyeceğim bir dakika.
Mavi,
adam zaten storage'da kapı kapandığı zaman beni kovalıyordu abi.
Kanka veren verdi sana. Maviye açık mavi.
Açık mavi.
Voxel. Kırmızı abi.
Mavi.
Abi ben bu arkadaşın sesini kısmam lazım.
kendini
Öldünüz oğlum, öldünüz. Oyuna yeni başladım.
Abi, güzelce savunsana kendini.
Hiçbir
Biliyoruz, biliyoruz, biliyoruz işte.
Biriler kapatılsın.
Ben böyle tilt bir oyun görmedim ya.
Kesin kesecek şimdi beni, iyi izle.
Nerede buldun abi?
Abi sarı anlatıyorum hemen. Şeyin üstünde buldum. Neydi bu? Communication Room'un hemen üstünde bir koridor var ya. Orada buldum.
Hı hı.
Ben storage'daydım. Çağatay da, komanda beni şey yapabilir. Onaylayabilir. O da gördü beni.
Sen storage'da yoktun abi.
Ben de gördüm. Box full değil. Ben de
Yanından
Bir şey diyeceğim.
gördüm. Box full değil.
geçtim kardeşim. Ben senin ne yaptığını sayabilirim. Sen orada şeyi yaprak boşaltma görevini yapıyordun storage'ın en sağ altında.
Oğlum adminde o vardı. O çayan vardı.
Ne diyorsun oğlum?
Oğlum admindeydim ben, adminde.
<laughs>
Oğlum storage room'da sağ alt en alttaydın sen.
Doğru bu arada.
En son gittim oraya ben. Sen yoktun ki orada.
Tamam zaten hemen o an orada buldum.
O Çayhan abi.
Communication bir anlatayım.
Oyu kime veriyoruz oyu?
Elektrik tarafından geldim. Communication room tarafına
Arkadaşlar.
Self report abi.
gidiyordum.
Self bu self.
Self report değil.
Arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika.
Bak Tulpar da gördü. Tulpar da gördü zaten kill'i.
Abi susun, ben konuşacağım ya. Ben konuşacağım.
Kardeşim ben bir anlatamadım. Ben bastım şu anda.
Evet, ben de gördüm.
Kırmızıyı safe'liyorum ben, tamam mı? Kırmızıyı safe'liyorum.
Bir dakika.
Diğerleri zaten admindeydik.
Tamam.
Sarı abi
Tamam, çok iyi.
Evet.
ya, bitti. Sarı.
Hayır bir dakika. Sarı değilse de kırmızıya veriyoruz.
Sarı sarı.
Bu kadar basit bir
Sarı.
Sarı.
yöntem abi.
Bak kazanıyoruz şu an.
Yanındaydı. Tulpan yanındaydı. O çay.
Çünkü üstünden geçti gitti sarı.
Sarıya ver.
Sarı üstünden geçti gitti.
Sarıya ver, ne diyorsun ya?
Abi hayır.
Ya ne hayır kardeşim.
Kırmızı bu arada.
Önünü görmüyorsun. Oyun bitti, kazandık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İki katil de ben buldum.
Aynen, bitti bu arada.
GGVP.
Sen mi buldun, ayıp he. Biz olmasak nasıl alacak?
Ayıp bu arada abi. Bu arada ayıp ya.
Bu arada alınıyoruz he.
Abi bu arada alınırız ya.
Vay amına.
İyi oyunlar.
<laughs>
Helal lan.